Sesin kötü olduğu için mi rap tercih ediyorsun ?
Sesin kötü olması tabirini biraz açmak lazım diye düşünüyorum. Özellikle dinleyen belki bu konularda meraklı arkadaşlarımız vardır.
Merhaba, programa hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Seni biraz tanıyalım.
Tabii, ismim İzan, 92 İstanbul doğumluyum. Ailemin işlerinden dolayı Türkiye'nin birçok şehrinde bulundum. Ardahan, Urfa, Afyon, buralarda uzun süre kaldık. Ta ki 2010'a kadar. 2010'da üniversiteyi kazanıp İstanbul'a tekrar döndüm. Ama okul öyle 4 senede bitmedi. Benim okulu okumaya karar verip de devam etmem, bitirmem 8 yıl aldı. 8 yılın sonunda para kazanmak icap etti. Ben de öğretmen oldum. Bir yıldır, yaklaşık bir yıldır Sivas'tayım. Burada bir lisede öğretmenlik yapıyorum. Tabii bunun dışında da müzikle uğraşıyorum.
Ne kadar süredir rap ile uğraşıyorsun ?
Ne kadar oldu? 2008 desek 12 yıl. 12 yıldır yazıyorum. Müzik yapmaya da 2012'de başladım. Onun da bir 8 yılı var.
Peki, şimdi sorulara geçebiliriz. Bu işin özü nedir ?
Bu işin özü nedir? Bu işin özü anlatmaktır. Düşüncelerini, doğru olduğuna inandığın şeyleri veya yanlışları eleştirmektir. Veya başından geçen bir olayı anlatmaktır ama anlatmaktır. Bunu anlatırken de öyle amiyane tabirle kahve ağzı değil de bir stille anlatmaktır. Edebi şekilde anlatmaktır yahut. Ama rap nedir? Rap anlatmaktır.
Herkes rapçi ya da müzisyen olabilir mi ?
Bence herkes yapmak istediği şeyi yapabilir. Yeterince çalışan, yeterince bu iş için vaktini, enerjisini, gerekiyorsa parasını harcayan herkes başarılı olur. Bunun rap olması, müzik olması önemli değil. Hangi alan olursa olsun, dans etmeyi seven için dans, resim yapmayı seven için resim yapmak, çizmek. Alan önemli değil. Eğer sen bu işi seviyorsan zaten de bu kadar fedakarlık edip bu kadar vakit harcayabilmek için de sevmek gerekiyor. Yani bana sorsan işte çizim, ben çizim yapamam. Çizim yapabilmek ister miydin desen evet isterdim. E peki bunun için uğraştın mı? Hayır. Uğraşır mısın? Büyük ihtimalle uğraşmam. Çünkü o kadar da önemli değil benim için. Ama çizim yapmayı çok seven birisi gerçekten oturup saatlerini verip bu işe her gün çalışırsa başarılı olur. Bu dünyanın kuralı böyle. Eğer bir iş için çalışırsan çalıştığının karşılığını alırsın.
Piyasada rap şarkılarının çoğalması hakkında ne düşünüyorsun ?
Tabii güzel bir şey. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için büyük bir teşvik olsa gerek, şevk kaynağı. Ama böyle bir şey bekliyor muyduk mesela? Bence beklemiyorduk. Bundan 5-6 yıl önce deselerdi ki işte Türk dizilerinin soundtrack'i rap olacak, büyük markalar rapçilere sponsor olacak falan, kimse inanmazdı. Tabii birden değişti her şey. İyi mi? Güzel tabii, kötü bir şey değil. Daha çok iş olanağı var. Ama bir yerde de işi popülerleştiriyor, pop kültürüne kaydırıyor ve kalite düşebiliyor.
Yani kaliteden kastım bir müzik kalitesi değil ama belki lirikal kaliteler düşebiliyor. Bu beni biraz kaygılandırsa da çok da problem değil. Yapan yine yapıyor. Bence iyi bir şey.
Sesin kötü olduğu için mi rap tercih ediyorsun?
Şimdi bunu cevaplamadan önce sesin kötü olması tabirini biraz açmak lazım diye düşünüyorum. Özellikle dinleyen belki bu konularda meraklı arkadaşlarımız vardır. Bir ses tonunun iyi veya kötü olması diye bir şey pek söz konusu değil. Çünkü her insanın ses tonu kendisine özel birer enstrüman. Böyle düşünmek lazım. Ama bizim sesin kötü, sen kötü şarkı söylüyorsun dediğimiz olay ne? Şarkılar notalardan oluşuyor değil mi? O an vermen gereken notayı tam veremiyorsan, bunun altında veya üstünde veriyorsan ki detone, bu lafı duymuşuzdur. Detone notanın altında vermek demek. Üstünde verdiğin zaman da sürtone oluyor. Sen detone veya sürtone olarak şarkı söylüyorsan sana biz sesin kötü diyoruz halkın arasında. Ama mesela rapte bu mümkün değil ki. Yani evet bir ritim kulağın olması gerekiyor ama melodik kulağın olmadan da rap söyleyemezsin. Çünkü her şarkının tonu var. Her şarkının durman gereken notası var. Orada rap söylüyoruz. Mesela yalnız rap şarkısı yanlış hatırlamıyorsam mi minördü. Ve ben onu solden söyledim. Yine aynı şekilde hiç re minördü. Re fa la beşlisinden la'dan söyledim. Bunları üstelik hesaplayıp da yapıyorum. Bunlar eskiden içimizden gelerek yapıyorduk bunları bilmediğimiz dönemler. Ama şimdi bunları oturup şarkıyı yaparken tasarlıyoruz. İşte vokal melodisini la'dan söyleriz, şu frekansa denk gelir, o mixini ona göre yaparız falan diye düşünerek yapıyoruz. Velhasıl müzik kulağı kötü olan bir insan rap yapabilir mi? Bir nebze yapar ama kayıtlarda büyük problem çeker. Tabi zamanla kayıt ala ala bunu da atlatabilir. Müzik kulağını da düzeltip rap söyleyebilir. Bende durum ne? Ben rap'i ilk duyduğumdan beri çok büyük bir aşkla, büyük bir şevkle yapıyorum. Sesim güzel olsaydı da zaten rap yapardım büyük ihtimal.
Rap yapmak için özel bir yeteneğe ihtiyaç var mı?
Özel bir yetenek, yani temel prensipleri yerine getirebiliyor olman lazım. Ritim tutabilmek, tonda durabilmek, söz yazabilmek, flow'u kaçırmamak vesaire. Bunlar temel, bunlar özel yetenekler olduğunu düşünmüyorum. Ama şöyle bir şey var. Belli bir seviyeden sonra öne çıkmak için, diğerlerinden ayrışmak için belki bazı alanlarda özel yeteneğe ihtiyacın olabilir. İşte çok üst düzeyde mukayese edildiğin zaman işte şu adam çok iyi söz yazıyor, şu adamın ritim duygusu çok iyi, şunun ses tonu çok güzel. Mesela böyle şeyler söylüyoruz en üst seviyelerde. Ama belli bir seviyeye çıkabilmek için öyle özel yeteneğe falan bence gerek yok. Çalışmak. Daha önce de dediğim gibi bu işin formülü çalışmak.
Rap yapmak isteyenlere tavsiyelerin var mı?
Çok dinlemek lazım. Özellikle çok fazla çeşitli şarkı dinlemek lazım. Sadece rapçiler için değil tabii, herhangi bir müzik dalıyla uğraşan için de bu geçerli. Çünkü bizim estetik duygularımız, estetik algılarımız doğuştan gelmiyor. Kimse iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini doğuştan ayırt etmiyor. Bunlar bize sonradan yüklenen Standartlar. Bunları kazanabilmek için ve bunları geliştirebilmek için çok fazla örnek görmek lazım. O zaman daha iyiyi, daha kötüyü ayırt edebilir insan. Şimdi hiç müzik dinlememiş birini düşünün. Ona siz ilk hangi müziği dinletirseniz dinletin beğenecektir. Çünkü ilk defa duyuyor. Dinlettiğiniz kişi Aleyna Tilki de olabilir. Ama o kişi sevecek. Çünkü bilmiyor ki. Onun daha iyisini duymamış. Mesela şu an bu toplumdaki en büyük problemlerden bir tanesi bu. Müzik dinleme kültürümüz olmadığı için estetik algılarımız da gelişmiyor. Ne verirsen adamın hoşuna gidiyor. Ondan sonra vay efendim pop müzik niye böyle? Bu yüzden böyle. Bunu engellemek için ve kendini geliştirebilmek için çok fazla dinlemek lazım. Bir de rap için şöyle bir istisnai durum var. Bizde söz çok önemli. O yüzden sadece dinlemek yetmiyor. Okumak lazım. Çok okumak lazım. Tabii ne okuyacaksın? Roman okumak o kadar fayda etmeyebilir. Eğer dilini bilmiyorsan, konuştuğun dili yeterince bilmiyorsan, hakim değilsen roman okumak da çok fayda eder. Ama sen diyorsan ki ben evet güzel konuşabiliyorum, dile hakimim, kelime haznem de var. Fakat işin teknik kısmına ihtiyacım var, o zaman şiir kitabı okuyacaksın. Çünkü rap kaç yıldır var Türkiye'de? 90'lar desen 30 yıl mı? Peki Türkçe şiirler kaç yüzyıldır yazılıyor? Sırf Yunus Emre 1200'lerde yaşadı. 800 yıl. Oradaki birikimi es geçmemek lazım. Bu yüzden bol bol okumak ve bol bol dinlemek diyebiliriz.
Rap senin için ne ifade ediyor?
Bu zor bir soru. Yani zor değil de aslında cevabı çok uzun olabilecek bir soru. Ama kısaca bir özgürlük mesela. Çünkü dedik ya rap anlatmaktır diye. İşte ne anlatmak istiyorsan bunu anlatabilirsin. Seni engelleyecek hiçbir şey yok. Çok büyük bir ifade özgürlüğü. Aynı zamanda da güç. Çünkü büyük bir edebiyat var rap'in içerisinde. Ve içinde bulunduğun ortam, yani bir müziğin sana eşlik etmesi, söylediğin şeylerin ritmik yapılarda olması, kafiyeli olması senin sözlerini de güçlendiriyor. O duygu halinde okuman. Çünkü normal zamanda konuşurken belki aklına gelmeyecek şeyler söylüyorsun. Onları o kadar aklına gelecek şekilde de söylemiyorsun. Düzgün ifade ediyorsun. Bunlar da söylediğin sözü güçlendiren şeyler. Bunlar sonra sadece tabii rap'in içinde kalmamak lazım. Bir de bunun sana sağladığı sosyal çevre. O da çok farklı bir olay. Aynı şeyi seven insanlarla arkadaş olmak çok değişik bir duygu. Çok fazla ortak yönün olan insanlar oluyor. Bu da var. Belki sayacak bir sürü şey var. Şimdilik bu kadarını söyleyelim.
Ototune hakkında ne düşünüyorsun?
Autotune'u önce bir açalım istersen. Nedir Autotune? Bizim ses kayıt programlarında kullandığımız bir efekt. Ve şu işe yarar. Sesteki o notaları düzeltmemizi sağlar. Fakat fazla kullanırsan ses dijitalleşir, bozulur, robotik bir hale döner. Ki geçtiğimiz birkaç yılda da Autotune'un tek kullanım amacı o robotik sesi yakalamak, o sound'u elde etmek. Bunun için kullanılıyor çünkü günümüz sound'unda çok fazla dijital öğeler var. İnsan sesini de bu şekilde dijitalleştirdiğin zaman şarkının içerisinde farklı bir, İngilizce tabir kullanmak istemiyorum ama texture'a dönüşüyor.
Farklı bir doku katıyor. Bunun için kullanılıyor ve bence güzel. Eskiden çok yanlış kullanılan şarkılar vardı. Çok kulak tırmalayabiliyordu ama şu an hem teknoloji de gelişti hem insanlar da artık daha tecrübeli. Çok daha iyi işler yapılıyor. Ben beğeniyorum.
Hiç freestyle yaptın mı?
Tabii. Freestyle çok eğlenceli bir şey. Tehlikeli de bir şey aynı zamanda. Çünkü o an doğaçlama yaptığın için aklına ne gelirse söyleyebiliyorsun. Bazen konudan da sapılabiliyor. Ama zevkli. Eskiden arkadaşlarımızla toplandığımız zaman yaptığımız etkinliklerden bir tanesi bu olurdu mutlaka. Tabii hiçbir zaman rekabetçi şekilde yapmadım. Çok da iddialı da değilim zaten. Ama eğlenceli bir iş. Ki hala şarkı yazarken müziği yaptıktan sonra mutlaka üzerine bir şeyler denemek için freestyle atıyorum, atıyoruz. Başka arkadaşlar da vardır bunu yapan. Fikir aramak için de çok kullanılan bir teknik.
Peki. Son sorumuza geçiyorum. Rap sanat için mi, toplum için mi?
Ben bu soruya tamamen kendime göre cevap vereceğim. Başkalarından bağımsız benim düşüncem. Rap benim için. Ben kendim için yapıyorum rap'i. Nasıl hoşuma giderse o şekilde yapıyorum. Kendi estetik kaygılarıma göre söz yazıyorum. Ona göre müzik yapıyorum. Ve anlattığım şeyler de tamamen benimle alakalı. Ne toplumla alakalı ne de sanatın kendisiyle alakalı. Ama benim içimde bir toplumu önemseyen, sanatı önemseyen, bu konuda kaygılanan bir insan olduğundan bu sözlerime ve yaptığım işe de yansıyor. Böyle bir şey olmasaydı içimde hiçbir şekilde olmazdı. Yani ilk amacım toplum veya sanatın kendisi değil, derdimi anlatmak. Derdim bunları da kapsıyor olabilir.
Vermiş olduğun cevaplar için teşekkür ediyorum İzan.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Bugün rap şarkıcısı İzan ile birlikteydik. İzan'ın YouTube sayfasını açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen sayfasını ziyaret ederek şarkıların tamamını dinleyebilir. Evet sevgili izleyenler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Şimdi gelecek bölümümüzün fragmanı sizlerle. İyi seyirler, hoşça kalın. İşin özü nedir de gelecek bölümde. Bu işin özü nedir? Herkes taksici olabilir mi? Taksiciler insanları dolandırıyor mu? Korsan taksicilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Uber'i bu işin içine katıyor musunuz peki?
Türkiye'de para kazanıyorsun, Amerika'da vergi ödüyorsun. Türkiye'ye herhangi bir kazancın yok.
Taksiciye sorduk. İşin Özü Nedir programı Cuma günü saat 19'da YouTube'da.